Çocuk yaşta evlilik konusu, bu konuya değinmek istiyorum. Çok suistimal edilen bir konu. Yani e, gerek e, kendini Müslüman olarak isimlendirip de e, bu konuyu suistimal eden, gerekse İslam'a mesafeli olan e, deist veya ateist olarak kendini adlandırır, adlandıran veya adlandırılan kesimler tarafından da çok suistimal edilen bir konu. E, bu konuya değinmek istiyorum. Özellikle e, sevgili Nebimiz de bununla itham ediliyor. Ayşe validemizle çocuk yaşta evlendiği, sekiz dokuz yaşlarındayken evlendiği iddia ediliyor. Ben bunların hiçbirine katılmıyorum. Ee, çocuk yaşta evlilik kesinlikle e, Kur'an'a aykırıdır. Şimdi bir e, Kur'an'daki bazı ayetlere değinmek istiyorum. Mesela Nisa suresi beşinci ayette e, yetimlere hakkını, yani mirastan kalan haklarını e, olgunluk çağına erişinceye kadar vermeyin diyor. Nisa suresi beş ve altıncı ayete baktığınız zaman aklı ermezlere, yani akıl baliğ derken altıncı ayetteki rüşt çağı bedensel olgunluk değil, zihinsel olgunluktur. Yani ergenlik değil, olgunluk çağıdır. Onlara mirastan kalan haklarını rüşt çağına erişinceye kadar vermeyin. Zaten altıncı ayette başlarken e, nikah çağı der. Nikah çağına erişinceye kadar. Ve ayetin devamında rüşt der. Rüşt, akıl baliğ olması, yani erginlik değil, olgunluk çağına erişmesidir. Bu yaşa gelene kadar mirastan hakkını veremiyorsunuz. Çünkü e, diyelim ortalama elli bin, yüz bin örnek veriyorum. E, bir mirastan para kaldı. Bu parayı idare edebilecek yeteneğe, akli yeteneğe erişmesi gerekir. Ona e, o mirastaki hakkını vermek için. Nisa suresi altıncı ayetin başında vebtelu der. Bunu imtihan edin diye çevirirler. Yakın bir anlamdır. Vebtelu, bir şeyi olgunlaştırmak için sürtmek, hırpalamak, onu yormak ve olgunlaşmış hale getirmek demek.
Bilevi oradan gelir. Bilev taşı derler ya, oradan gelir. Kökeni odur. Yani olgunluk çağına gelinceye kadar onları olgunlaştırın. Olgunluk çağına geldikten sonra mallarındaki hakkı verin. Yani o malları idare edebilecek konuma geldiklerini. Ondan önce vermeyin diyor Allah-u Teala. Nikahta mihir şart. Mihirsiz nikah olmaz. Mirastaki hakkını veremediğiniz bir kıza mihir nasıl vereceksiniz? Mihir veremediğiniz zaman da nikah olmaz. Dolayısıyla akli olgunluğa erişmeyen bir kızla nikah yapamazsınız. Ergenlik yetiş, yeterli değil yani. Olgunluk. Bugün ortalama diyorum bir kız çocuğu on bir on iki yaşında ergenliğe girer. Yeri yerine göre değişir bu. Ben ortalama bir şey diyorum. Ama bu yeterli değil. Ona mirastaki hakkını veremezsiniz on bir on iki yaşında bir çocuğa. Olgunluk gerekir. Bu da en az bugün on sekizdir. En az ve üstüdür. Dolayısıyla mihir veremeyeceğiniz bir kıza nikah yapamazsınız. Bu birinci delil. Nisa suresi yirmi dördüncü ayette muhsenat kadınlarla nikah yapın der. Muhsenat demek iffetini, namusunu koruyabilen demek. on bir on iki yaşında veya on üç on dört yaşında yeni ergenliğe girmiş bir kız çocuğu kendini koruyamaz. Ergenliğe yeni girmiş bu küçük yaştaki kız çocuklarının küçük, küçük yaştaki kız çocuklarıyla nikah yapma konusu Nisa yirmi dörde de ters düşer. Çünkü o yaştaki bir çocuk iffetini, namusunu kendi başına koruyabilecek, e, kapasite ve yeteneğe sahip değildir. Ayrıca bir de şu konu var. E, miraslarını idare edemeyecek durumda olan birine mirastaki hakkını vermeyin diyen Allah, bir evliliği kaldıramayacak, bu evlendiği zaman anne olacak, ev işlerini idare edecek, bu olgunluğa erişmeyen birine de nikah nasıl yapılabilir? Bu da ayrı bir konu. Ayrıca değinmek istediğim bir konu da var. Nikahla ilgili ayetlerde hep Nisa geçer. Nisa belli bir olgunluğa erişmiş kız veya kadınlar demektir. Yani çocuklar için vildan veya benat, bint geçer.
Nikah ayetlerinde hiçbirinde bint, benat, vildan kelimesi kullanılmaz. Hep nisa kullanılır ve nisa belli bir olgunluğa erişmiş, erginliğe değil, belli bir olgunluğa erişmiş kız veya kadınlar için kullanılan bir kelimedir. Nikah ayetlerinde de nisa kullanılır. Dolayısıyla bint ve benat yaşında olan, yani çocuk yaşta olan birine nikah yapılamaz. Ayrıca istismar edilen ayetlerden biri de Talak suresi dördüncü ayet. Talak suresi dördüncü ayette istismar edilen ve yanlış mana verilen bir e, kavram var, kelime var. Lem yahitne. Buradaki lem yahitne'yi henüz adet görmemiş diye çeviriyorlar. Neden? Çünkü kötü emellerine alet edecekler. Henüz adet görmemiş, daha çocuk. Ve bundan yola çıkarak çocuk yaşta evliliklere kapı aralıyorlar. Lem yahitne adet henüz görmemiş demek değildir. Bana orada henüz kelimesini gösterebilir misiniz? Orada henüz diye bir kelime yok. Henüz adet görmemiş diye çevirebilmeniz için lem değil lemma olsaydı çevirebilirdiniz. Lem, adet görmeyen veya görmeyecek olan demek. Ve adet görmeyen, görmeyecek olan, görmeyecek olan belli bir yaştan sonra kadınlar adetten kesilir. Budur. Bir de adet görmeyen var. Yani bugün sekonder amenare denen tıptaki adıyla bir rahatsızlık var. Kadınlardaki belli bir süre adet görme veya adet görmedeki düzensizlik, e, düzensizliğe verilen isim. Ayet bu rahatsızlıktan bahsediyor. Adet henüz görmemiş değil. Adet görmeyen, adetten kesilen veya düzensiz adet gören kadınlardan bahsediyor ayet. Talak dördüncü ayette kastedilen sekonder aminare, tıbbın bu isimle isimlendirdiği rahatsızlıktan bahsediyor ayet. Özellikle Nisa suresi altıncı ayeti iyi anlamanızı istiyorum. altıncı ayet nikah çağı vurgusu yapar. Bir de rüşt çağı, yani akli olgunluk çağı. Yani mirastan hakkının verilme çağıyla nikah çağının bir tutuyor Allah. Bu da şunu gösteriyor ki nikah çağıyla e, yetimlerin malların hakkının verilmesi çağı, rüşt çağı birdir. Dolayısıyla nikah çağı da rüşt, yani akli olgunluk çağıdır. Yukarıda da bahsettim.
Miras hakkı için erginlik değil olgunluk şartı, rüşt. Rüşt bedensel değil zihinsel olgunluktur demiştim. Ve mirasın verilmesi için olgunluk şartı, miras verilemeyen kıza mihir verilemeyeceği, mihir verilmediğinde de nikahın geçersiz olacağı, nikah olamayacağı, çünkü mihir farz. Bu yüzden çocuk yaşta evliliğin olamayacağını belirttim. Ayrıca nikahla ilgili ayetlerde e, Nisa kelimesi geçer. Nisa belli bir olgunluğa erişmiş kız ve kadınlar için kullanılır. Dolayısıyla e, çocuk yaşta nikah yapılabilseydi ayetlerde e, Vildan veya Bint, Benat ismi kullanılması gerekirdi. Bu da kullanılmıyor. Bu yüzden yine çocuk yaşta e, kızlara nikah yapılamaz. E, bunun yanında şey de demiştim, yani mirasta hakkı verilmeyen kız, o olgunluğa erişmeyen kız nasıl anne olacak? Evin sorumluluğunu nasıl kaldıracak? Böyle de kıyas da yapabilirsiniz. Ayrıca e, Nisa yirmi dörtte muhsenat e, kelimesi geçer. Muhsenat da kendini koruyabilen namuslu kadınlar demek. Çocuk yaşta biri kendini koruyamaz. E, dolayısıyla muhsenat, yani kendini koruyabilen namuslu kız sınıfına giremez. Elbette ki o yaştaki kız namusludur ama kendini koruyabilecek durumda değildir. Yani vurgulamak istediğim konu budur. Ayrıca e, Talak suresi dördüncü ayetin kastettiği mevzuyu az önce açıkladım. Adet düzensizliğinden bahseden veya hiç adet görmeyen, adetten kesilen kadınlardan bahseden ayeti henüz adet görmemiş ama görecek olan kızlar için kullanan e, art niyetli insanların olduğunu belirtti. Buradan yola çıkarak kesinlikle çocuk yaşta evlilik İslam'da yoktur. Bu Kur'an'a aykırıdır. Ancak uydurma rivayetlerle kılıfına uydurularak e, suistimal edilmiştir. Ben bu yüzden sevgili Nebimizi de tenzih ediyorum. Bu ayetleri tebliğ, tebliğ eden bir Resul kesinlikle sekiz dokuz yaşında, çocuk denecek yaşta e, Ayşe validemizle evlenmemiştir. Bunu da reddediyorum. Ve çocuk yaşta evliliği de reddediyorum. Çünkü kesinlikle Allah'ın dinine, Allah'ın kitabına aykırıdır. Söyleyeceklerim bu kadar. Umarım fikrinizi açma konusunda bu video sizi biraz aydınlatmıştır. Hoşça kalın diyorum. Allah'a emanet olun.